Programımızın bu bölümünde saç ekimini anlatmak üzere Esra Bulut bizimle birlikte. Güzel saçlar hayal değil.
Merhaba, ben Esra Bulut. Bugün yine saç ekimi ile ilgili size detaylıca bilgilendirmeye çalışacağım. Saç ekimi bildiğiniz gibi hem kadınların hem de erkeklerin günümüzde oldukça sıkça yaşadığı sorunlardan bir tanesi. Özellikle erkekler için diyoruz ama günümüzde kadınlar da çok fazla saç dökülmesi yaşıyor. Erkeklerden başlayacak olursak, erkeklerde saç dökülmesi genellikle 40-45 yaşlarına kadar devam eden bir durum. Erkekler genellikle bu yaşlarda geliyorlar ama bazen de çok genç yaşta saçlarını kaybeden hastalarımız oluyor. Onlar da saç dökülmesini daha fazla ilerlemeden durdurmak istiyorlar ve bu noktada bize başvuruyorlar. Kadınlara gelirsek, kadınlar için saç çok önemli bir aksesuar. Erkekler kadar onlar ne yazık ki şapkayla vesaire kapatamıyorlar. Hani erkekler için de tabii ki çok büyük bir sorun ama kadınlar psikolojik olarak bu noktada saç dökülmesi konusunda çok etkileniyorlar. Hani bu bildiğimiz normal bir saç dökülmesi değil, kadınlarda yaşanan saç dökülmesi. Önlerde çok fazla boşluk oluyor ya da ara ara boşluklar olabiliyor. Artık saçlarını bu açıklıkları kapatamayacak duruma geliyorlar ve o dönemde de bizden tabii ki yardım istiyorlar. Saç dökülmesinin sebepleri nelerdir diyecek olursak en başta genetik sebepler geliyor tabii ki. Ama bunun yanı sıra bazı sağlık problemleri, kullanılan kanser tedavisinde kullanılan ilaçlar, yanlış yapılan diyetler, sağlıksız beslenme ve stres günümüzde en çok saç dökülmesinin sebeplerini oluşturmaktadır. Peki biz hangi noktada devreye giriyoruz? Hastalarımız bize öncelikle WhatsApp'tan veya telefonla ulaşıyorlar. Kendilerinden öncelikle bazı fotoğraflar istiyoruz. Hasta saç ekimine uygun mu? Nasıl bir işlem gerçekleştirecek? Kısa bir ön bilgi veririz. Onlara sonra saçları ekildikten sonra nasıl bir hal alacağını gösteririz. Ve daha sonra yüz yüze görüşmelerimiz gerçekleşir. Hastalarımızın pek çok sorduğu sorulardan bir tanesi ya da kafalarına takılan sorunlardan bir tanesi, ben saç ekimine nasıl karar vermeliyim? Doğru merkezi nasıl seçmeliyim? Öncelikle saç ekimi düşünenlere şunu söylemek istiyorum. Özellikle şu an pandemi dönemindeyiz ve mutlaka ve mutlaka saç ekiminin hastane ortamında gerçekleşmesi gerekiyor. Hastane ortamında tabii ki bahsettiğim pandemi hastanelerinin olmadığı, sadece estetik yapılan hastaneleri seçmenizde fayda var. Biz hastalarımıza Geldiklerinde öncelikle bir saç çizgisi belirliyoruz. Saç ekiminde sevgili izleyiciler, en önemli şeylerden bir tanesi saçın doğal olması. Peki bunu neyle sağlıyoruz? Birincisi ön saç çizgisinin doğal olması. Bu doğallığı en çok etkileyen sebeplerden bir tanesi. Bir diğeri de ekilen bölgenin sık olması tabii ki. Peki bu sıklığı, bu doğallığı nasıl sağlıyoruz? Tabii ki uzman ellerimiz, uzman kadromuz bu konuda çok fazla tecrübe sahipleri olduğu için birinci sebep tecrübe sahibi olması. Siz saç ekimi yaptıracağınız ekibi, hastaneyi öncelikle çok ciddi şekilde araştırmalısınız. Onlarla birebir diyaloğa girmelisiniz. Aklınıza takılan bütün soruları cevaplamalarını istemelisiniz ki içiniz rahat bir şekilde saç ekimi yaptırabilin. Özellikle şu an pandemi sürecinde olduğumuz için elbette pek çok endişe ve kaygı duyuyor hastalarımız. Şimdi artık biliyorsunuz sınırlar açıldı. Yurt dışından yine hasta kabullerimize başlayacağız. Size açıklayıcı olarak şunu belirtmek isterim ki hastanemiz sadece estetik hastanesi, pandemi hastanesi değil. Hastane seçerken buna da çok dikkat etmenizi öneririm. Yurt dışından gelen hastalarımıza veya yurt içinden bütün tahlilleri, tetkikleri ve süreçte gerekli olan işlemler yapılıyor. Keza kendi ekibimizde sıkça tahlil ve testlerden geçiyor. Güvenli ve kontrollü bir şekilde operasyonlarımız gerçekleşiyor. Peki saç ekiminden sonra süreç nasıl ilerliyor? Doktorlarımız mutlaka sizi takip ediyorlar. Saç ekiminden sonra sizi uğurluyoruz, havaalanına uğurluyoruz ya da şehrinize uğurluyoruz. Ama ondan sonra bizimle irtibatınız asla kesilmiyor. Çünkü sizi ilk haftalarda haftada bir, sonra 15 günde bir, sonra ayda bir olmak üzere mutlaka doktorumuz sizden fotoğraf istiyor. Saç uzama süreciniz nasıl ilerliyor? Saçınıza ilk 15 gün yıkama yapmanız gerekiyor. Bu yıkamalarda dikkat ediyor musunuz? Bunları mutlaka doktorlarımız takip ediyorlar, sizi bilgilendiriyorlar ve böylece kendinizi çok daha güvende hissediyorsunuz. Saç ektirmeyi düşünüyorsanız, karar aşamasındaysanız, merak ettiğiniz sorular varsa, kafanıza takılan şeyler varsa lütfen telefon numaramızdan bizi arayın. Merak ettiğiniz her şeyi sizler için hem doktorlarımız hem de yetkililerimiz tek tek cevaplayacaklardır. Burada pandemi sürecinde tüm koşullara ve tüm şartlara, Sağlık Bakanımızın bize verdiği tüm şartlara uyarak saç ekimlerinizi gerçekleştiriyoruz. Eurostar ailesi olarak bizlere gelen, gelecek olan, arayan herkese de pek çok sürprizimiz var. Görüşmek üzere.